Kitap okumak çok zor. İki saat sonra görüşürüz. Günlük rutinimizden biri televizyon izlemek. Durun iki dakika. Evet. Çok iyi. Evet, çok iyi. He, bunu izliyor. Yemek yemek arıyorum. Buldum. Ve kahvaltımı en sonunda buldum. Kakao yerim. Şu an telefonla oyun oynardım ama şu an telefonum e, elimde olduğu için oynayamıyorum. Brawl Stars oynuyordum. Arkadaşlar her gün koşarken oy şunu şöyle <laughs> sallıyorum. Bu da günlük rutinimden biri değil ama. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Bay bay. <laughs> Bay bay. Bitmiyor.